Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven küçüklükten zengine doğru fakirlik hikayesi yapacağız. Eğer bu videoya 10 abone gelirse devamı tekrardan gelecek. Lafı uzatmadan başlayalım. 1, 2, 3, geç! Of, ne kadar fakiriz ya.
Arkadaşlar.
Of, keşke paramız olsa. Öf.
Öf be.
Kardeşim babamın ne güzel böyle tişörtü var. Ne yapacağız? Bizim yok ya.
Aynen.
Gelin ya. Bari bir bakayım dolapta yemek var mı? Oh, dondurma varmış 3 tane. Herkes alsın. Nom nom nom. Ay, televizyon da çalışmıyor. Aa, çalışır belki, ben tamir edeyim. Bekleyin. Belki çalışır. Kesinlikle çalışır, güveniyorum. Ah, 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 ah. <gasps> Televizyon kırıldı. Babam beni mahvedecek. Baba, ben yatmaya gidiyorum.
Baba yanlış Tamam.
Yuppi!
Ben de.
Zıpla yatağa, dağıt yatağı, yat. Dağıt. Kardeşim dağıt yatağı. Dağıt. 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 10 dakika sonra. Piş. Piş.
Oğlum karşısındayım.
Piş. Günaydın kardeşim.
Günaydın. Oğlum bu televizyon hali ne?
Baba, günaydın.
Bu televizyon hali ne oğlum?
Baba, yanlışlıkla tamir edeyim derken kırdım. Aa, kaç! Beni mahvedecek. Hızlıca kaçmam gerek. Ulaştım aslında. Kaçmalıyım. Aa, korkuyorum. Aa, görmedi beni. <laughs> Kaçayım bari. Kaçmam lazım, kaçmam lazım. Kaç, kaç. Babam gördüm beni.
Kapıyı açarsan korkunç bir şey seni karşılıyor bu arada.
Oh, baba, özür dilerim.
Baba özür dilerim. Tamam özür dilerim. Para bulacağım ben sana.
Bana ondan sonra.
Anneciğim. Kaç. Bari dondurmamı da yiyeyim kaçarken. Arkadaşlar ben kaçarken like ve abone olmayı unutmayın. Babam beni mahvedecek. Kardeşim yardım et, şuna bir sopa yapıştır. Kafasına yapıştırmamız gerek, bayılsın. Al. Al bunu hak ettin. Al. Kafana kafana. Al. Ul. Ul. Öl. Hadi bayıl. Hadi bayıl. Bayıl dedim artık. Bayıl. Kafana kafana doğru vuruyorum. Oh çarpıldı. Kardeşim gel, özgürlük artık, kaçalım. Gel kardeşim hızlıca kaçalım. Benim bir tane dükkanım vardı. O birazdan ayılır kendine. Hızlıca flash'ında kaçalım. Kardeşim bir sen yüzmeyi biliyor musun ya da dalmayı?
Ben biliyorum.
O zaman dalalım. 1, 2, 3. Beni takip et. Gözlüğümü taktım.
Nerede bu çocuklar?
Kardeşim neredesin? Kardeşim hızlı.
Buradayım.
Babam geliyor hadi. Dal. Hadi.
Kardeşim neredesin? Neredesin kardeşim? Hı?
Kaç. Kardeşim hızlıca gel. Kaçalım kardeşim.
Ben nereye gittim?
Beni takip et. Gel bu taraftan, bu taraftan. Koş, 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 koş. Saklan, saklanalım bir yere. Saklanmamız gerek bir yere. Saklan. Ya da bak. Ya da biz gel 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 gel. Bankaya gitmeyelim. Onun yerine başka yere. Koş. Gel.
Bu arada benim tabletime bakıyor biri.
Kaç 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 kaç.
Eymen bakma.
Aa, kaç kaç kaç. Kardeşim buraya gir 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 gir.
Eymen yemin ederim bakma.
Kardeşim. Kardeşim.
Görün.
Acil gel.
Kardeşim.
Kardeşim çok çok para buldum. Bir fazla para.
Neredesin?
Hemen gidelim kendimize araba alalım.
Neredesin?
Kaçalım.
Dondurmacıda buluşalım.
Koş.
Gördüm kardeşim seni. Kardeşim.
Koş.
Baba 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 dur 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 dur, sakin ol. Bak sen televizyon parası vereceğiz lütfen. Lütfen sakin ol. Bak lütfen sakin ol. Elindekini bırak al. Al şu paraları lütfen. Al diyorum. Al. Kardeşim. Kardeşim bak bu kadar para buldum hızlıca. Gel hemen tişört alalım kendimize. Koş. Yok ilk araba alalım arkadaşlar. Hemen araba alalım daha iyi. Hızlıca yeni araba almamız gerek. Koş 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 koş. Yeni araba alacağım hızlıca. Ay kardeşim yıllar geçti ya. Bak çok zengin 10 milyon lira bu araba. Gel bin.
Bekleyin beni.
Babamızı almayalım. Babamızı almayalım. Televizyon aldığı için kızdı bize. Geç.
Ben babamı alacağım.
Kardeşim alar bir dakika, hızlıca tişört alalım hızlıca. Dükkanı bile satın alırım ben senin için. Giy, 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 giy. Rastgele bir tişört giyiyorum. Giy.
Ben saçımı yapacağım kardeşim. Saçım çok kötü baksana.
Gel ikimiz gidelim gel. Ben de yaptırtmam gerek. Bin babamızı da alalım. En azından bir yüzümüz falan mutlu olur. Kardeşim senin azıcık yüzün mutlu olmuş. Gel baba.
Evet, mutlu oldum bu.
Baba neredesin?
Ediz kardeşim, Ediz kardeşim neden o kadar milyonluk arabaya kaza yaptın?
Bir şey olmaz.
Buradayım. Alo.
Yine tamir ettiririm. Dükkanı satın aldım. Hadi gidiyoruz. Yuppi.
Kıyafet alacağım. Ediz bu arada evi değiştirmeliyiz.
Babama da kıyafet alalım. Babama kıyafet alalım hızlıca. Bekleyin. Kardeşim saçımızı da boyattık bak çok iyi ya. Gel kardeşim babamdan gizli gizli hemen yeni bir ev alalım.
Ah.
Ya da babamızı da alalım.
Evet.
Babamızı da alalım.
Oh.
Kardeşim.
Evet.
Kardeşim. Evimiz nerede bizim? Kardeşim ben süreyim, ben evin yolunu biliyorum.
Bak tam burada olması lazım bak. Tam burada hissediyorum.
Hayır gel kardeşim.
Bak bu evde inan bana bak.
Ben kendim
Bak. Evi görüyor musun? Lüks bir ev aldım.
çok güzel.
Oo. Gel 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 gel. Azıcık film izleyelim.
Kardeşim ben arkama bir şeyler koyacağım. Bir kendimi modifiye etme gibi bir şey yapacağım.
Tamam.
Ediz.
Tamam. Ay bari. Bari azıcık oturayım ya. Azıcık Aa, Eymen arıyor. Dıt. Alo?
Oğlum siz neredesiniz? Ben sizi sabahtan beri arıyorum.
Baba beni bekle hızlıca, ben seni almaya geliyorum. Ensar'a hızlıca söyleyeyim, bekle.
Ben o dondurmacının orada bekliyorum sizi.
Kardeşim.
Tamam. Dıt dıt dıt. Tamam.
Kardeşim arkama bunu
Ensar! Kardeşim ben bir babamı almaya gidiyorum. Bak televizyon açık, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım gidelim. Dıt dıt. Açmaz ya. Geldim.
Ya oğlum tamam.
Bin bin bin. Yeni lüks evimiz var. Bak.
Nasıl yani? Oğlum bu ne?
İşte gördün. Şaşırırsın.
Ediz bay bay, biz kapatıyoruz.
Oy bayağı bir şey yaptık. Kardeşim. Mama var ya. İşte. Hadi bakalım. İnelim. İnelim. Baba in. Neyse. Çok güzel ya. 10 yıl sonra. Oh, çok yaşlandım ya.
Öf, artık bu evden de bıktım. Yeni eve geçsek mi, yok ya. Ben dayanamıyorum galiba.
Ediz, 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 Ediz.
Ölüyorum. Aa! Hayır, bayılıyorum galiba. Uy. Aa! İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Burada videonun sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.